Yeni bölümden herkese selamlar dostlar. Yalandan T P M H arkadaşımıza selamlar diyerek bölüme başlayalım. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Tam uyuyacaktım. Uyumadan önce bir upgrade yapayım dedim. Bankamdaki Iron Page'i aldım. O da artı yedi geçti. Onu da sizlere ekleyeceğim zaten. Bossları denedik. Bosslardan sonra ben çarkımı çevirdim. M S aldım bir tane. Ardından da Iron Page'imi aldım. Hiçbir şekilde yakmalık makmalık yok. Tak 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 artı yedi yaptık itemi. Maverick arkadaşımıza da selamlar olsun. Hoş geldin diyelim kendisine de. Bölüme dün akşam basmış olduğumuz artı yedi Iron Page'de güzel bir başlangıç yapmış olduk. Onun haricinde bugün madenden bir tane Fragment of Slot aldım. Onun S S'ini koyarım birazdan. Yani bu şekilde başlıyoruz. İnşallah güzel bir de B D V olur. Ayrıyeten beş bosslarına gitme şansım oldu. üç kişi bir tane Tile of Shaul aldık. Oradan da üç Empire aldık üstümüze. Şimdilik bu şekildeyiz. Bakalım B D V nasıl geçecek. İnşallah güzel olur. Oradan da win alırsak güzel bir başlangıç yapacağız bölüme. Tabii akşam Jerry'yi de kazanmamız lazım. B D V'yi kaybettik. Abi ben birlemeyi alana kadar adamlar iki yüz sayı yaptı.
Kill görevlerimizi bitirdik. Şöyle gördüğünüz gibi dört K'ya yakın N P kastık. Draki Box'ımızı ve potumuzu da aldık. Şimdi Ultima'ya geçebiliriz artık. Ultima'ya girdik. Ultima'dan da birer tane fragmentimizi aldık tekrardan. Onları da buraya ekleyelim. Şimdi bir de F T deneyelim. Klasikleşmiş bir senaryoyla yine karşınızdayız. Yine giremedik. Hadi geçelim J R'ye. Beyler J R'ye girdik. C C oldum. Partimizde bir tane mage'imiz var. iki priest, bir warrior, gerisi bildiğiniz gibi Rogue'ye. Şimdi buraları gösterip zaman kaybetmeyelim. Direkt Deva'dayken veya J R sonunda tekrardan görüşelim. Son odayı da bitirdik. Hep birlikte Deva'ya doğru iniyoruz. İnşallah kimse olmaz. P K'sız, kavgasız, dövüşsüz J R'mizi kazanır çıkarız. Gerek yok kavgaya, dövüşe. Şu an Deva boş. Güzel. İnşallah gelmezler ya. Seriden kesip çıkmak istiyorum. Maalesef ki adamlar geldi. Gelmez olaydılar. Böyle bir on kaldıralım. Mage'imize bir D B geldi bir yerden.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Çok uzaktasın be.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Video kaydını kapatmışım. Şu an durum beş iki. Adamlar salmıyor. Şöyle bir unt dönüyoruz da yani unda gerek yok. Karşıda D B var. Sürekli D B yiyoruz. Tor yiyoruz. Malis yiyoruz. Neyse şöyle dursun. Şuradan şu potları da ekleyelim. Benim üstüme oynayabilirler. Geliyorlar tekrardan. Şöyle bir küçülelim abi. Birisini birleyecekler bizden. Direkt tekleyecekler. Arkaya bir yere kal aldılar. Ulan bizim adamdan korktum ya, bana üçlü beşli giriyor diye. Şöyle J R'den çıkmadan kaydımızı alalım. Malum bildiğiniz gibi J R'den çıkınca hızlıdan skill stat sıfırlamaya koşacağız. on sekize üçlük bir skorla J R'yi kazanıyoruz. İçeriden bir tane black gem aldık. Allah'tan bir mani gelmezse buraya bir iki tane de silver gem ekleyeceğiz. Şöyle bitmesine beş dakika var. beş dakikayı geçirelim. Ardından bir de bossları deneyelim. Bosslardan sonra bir de M S'lere girmem lazım benim bugün. Beyler bosslardan ilk drop'umuzu aldık sonunda. Hemen Talos var. Talos'a geçelim. Amulet of Dexterity'den kişi başı otuz kırk M arası bir pay gelecek. üç G B pazar fiyatı var itemin. Biz yedi kişiydik. Şöyle M S'lerime gireyim. M S'leri de halledip öyle uyuyalım bugün. Bugün biraz şanslı hissediyorum çünkü.
altı adet Monster Stone girdik. Bir tane Old Shio, bir tane de Belt of Curse aldık. Belt of Curse kırdıracağız. Old Shio bir beş M falan pazarda var. bir iki gün pazarda bekletiriz. Satılmazsa kırdırırız onu da. üç tane çöpümüz var. İkisi M P recovery ama on dört bin durability'si yetersiz. Bu da artı beş. Bu da yetersiz abi. Bunun artı altısı para ediyor diye hatırlıyorum. O yüzden şöyle çöpe sallıyoruz. Gidelim hemen Belt of Curse ve şu iki şeyi de kırdıralım. Ardından bugünü sonlandıralım. Neyse, çitine basmak nasip olmadı. Sağlık olsun. Bir tane middle class'ımız var. Onu da atalım şuraya. İş dönüşü B D V girdik. B D V gördüğünüz gibi kazandık. Karşıda iki kişi kaldı. Bir yeşil kutu alacağız. Onun haricinde V I P K'yi açamıyorum. O yüzden kaydı çıkınca alacağız. Görebilirsiniz bugün Draki'den bir V B, bir tane S T R basılı. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. S T R basılı Warrior Chitin göğüslük aldık. Int atardı, Dex atardı, M P atardı, şaşırttı. Onun haricinde üç kişi Ultima'da son vuruş yaptık. Tatto aldım. Tatto sayım iki oldu. Birer tane fragmentimizi aldık. Madenle dört T S, altı Rice Cake, üç daha bir iskem aldık. Şöyle bir tane yeşil kutu ekleyelim. Bugün kastıklarımız şu an bu şekilde. Şimdi elli kile falan da geçeceğim. Ayrıyeten dün ay sonuydu. Bir Excel tablom var benim. Malum onu almayı unuttum. İş yerindeyken yazıyordum, gece burada unutuyorum diye. Onu büyük ihtimal yarın getiririm. Yarın akşam artık bölümü kapatırken oradan da şey yaparız. Excel tablosunu kontrol ederiz. Bu ay ne kadar kasmışız. Hep birlikte görürüz onu bölüm sonunda. elli kill'den bir tanesini yaptık. Draki Box'ımızı aldık. İkinci elli killimizin de iki kili kaldı. Ultima'ya giremedim maalesef. Geldiği gibi gitti. Onun haricinde P T'ye de giremedik yine. O yüzden geçip şu iki kilimizi bir halledelim. Ardından J R'ye geçelim. J R'ye geçtik. İçeriden bir green, bir black gem aldım. Şimdi Deva yeniyoruz bakalım. İnşallah P K olmadan hızlıca keser çıkarız. Partimiz güzel. Varyolarımız falan var. Sağlamlar. Adamlar görünmüyor. Gayet iyi. Hemen ben süperi atayım. Şuradan torumu sallayayım. Bir de atak kırmayı sallayayım. Bezoaları üstüme alayım. Son canla gelecek olurlarsa büyürüz, şey yaparız. Önüne falan geçeriz Deva'nın. Neyse, burada da kaydı fazla uzatmayalım. Sonucunda görüşürüz tekrardan. Her şey çok hızlı bir şekilde gelişti. Deva'nın canı yüzde on iken arkadaşlar indi. Bir dört sıfır yaptık. Şimdi bekliyoruz bakalım. Tekrar inecekler mi? Deva'ya vuran bir arkadaşımız var ama kesmek istiyor herhalde. Biz yine torunu morunu atalım. L R M işleri var işte. Güzel bir blink ve kal alırsa K S verme imkanımız var. Abi Deva'yı kestik ama bir tane asas tek başına Deva'nın içine girmiş. Bir atak kırma falan kaldırdım ama oh be, atamamış K S.
Oyuna girdim. Hiçbir şey yapamadım bugün. Bir B D V'ye girdik. B D V'yi de kaybettik. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaş artı yedi Iron Page satılır falan diyordu. Böyle seksen dokuz M'e aldım. Itemin buy fiyatı doksan dört M. Sell fiyatı da yüz iki yüz üç M. Yani buradan bir beş on M bize kar ettirmiş olacak. B D V açığını buradan kapatmış oluruz. Şöyle ufaktan şeylerim var. Onun haricinde başka bir şeyim yok. Geçip bir ufaktan elli kill yapmaya çalışacağız. Bugün savaş var sanıyorum. Ha, bugün pazartesi doğru savaş var. Geçip elli kill yapalım. Şu anda Discord'da da çalışan var Yusuf arkadaşımıza muhabbet sohbet ediyoruz. Kendisi YouTube'a tekrardan geri döndü. İzlemek isteyen arkadaşlar için linkini aşağı bırakabilirim. Zaten birçoğunuz tanıyordur kendisini de. elli kilo üstüne hemen Ultima'ya girdik. İki tane taşımızı da aldık. Bunları da bankaya atıp ufaktan F T'ye geçelim. Üstüne para bitti. Bankaya geçelim. Şunları bırakalım. iki üç gündür uyumak için bilgisayarı kapatıyorum ama bankamız bayağı bir doldu. Şurada da bir yedi Iron Page var. Bir kar etmek için aldık bunu. Üstümüze bir M alalım biz. Akşam her şey bittikten sonra pazar kuralım artık. İtemleri satalım. J R'ye girdik. Durum yedi üç. Adamlar inmedi. P K'da zaten burada bitti. İçeriden bir tane Blue Gem aldık. İki tane Silver Gem gelecek. Şimdi direkt skill'leri, statları sıfırlamaya koşup boss'lara gideceğim için önden kaydımızı aldık. İnşallah boss'larda bir drop alır. Kapanışımızı yaparız bugün. Bu arada J R'den çıkmadan önce Wizard Kadın ve Squirrel arkadaşımıza da selamlar olsun diyelim. Beyler bossları denedik. dört kişi sadece bir Tile of Shovel'ı aldık. Tile of Shovel'ı da bir arkadaşımıza verdik. Buy fiyatından, hatta buy fiyatının altından on M'den iki buçuk M payımızı aldık. Şimdi pazara geçeceğim. Bütün itemlerimi aldım üstüme. Malum biz uzun süredir pazar yapmıyoruz. İtemleri bir satmamız lazım. Ufaktan itemlerimi pazara koyayım. Ondan sonra bir Excel tablosunu bir açalım. Biz bu ay ne kadar para kasmışız? Seri boyunca ne kadar para kasmışız? Karakterimizin değeri ne kadar olmuş diye hesaplayalım. Natsugo arkadaşımıza selamlar olsun. Pazardan V B'lerimiz ve Draki Box'larımız satıldı ve bizim basmış olduğumuz artı Iron Page'i doksan beşimi bir arkadaşı alacak. Kendisini bulursak buradan teslim edelim. doksan beşine hayırlı uğurlu olsun diyelim. yüz yetmiş yedi M paramız oldu. Şimdi sekiz tane itemimiz var. Bir dört item daha ekleyelim. Green ve Black gemleri kırdıracağım. Gerisini pazara koyacağım. Ama tabii ki bu sekiz tane gemden olası bir drop gelirse, yani drop dediğim takı gelirse hepsini kırdıracağım. Takı gelmezse de diğer itemleri pazara koyacağız. Güzel ağaç seyircilerle başladık. Tövbe bismillah, ne oluyor lan? üç tane ağaç seyirci çok fazla. Lan Heros geçip geçip duruyor gözümün önünden de. Neyse, zararımızı da ettiğimize göre pazarımıza geçebiliriz geri. Dostlar bizim bir aylık Excel tablomuz gördüğünüz gibi karşımızda. Buradan bir günü atlamışız, yani otuz günlük süreçte yirmi dokuz günü baz almışız. Bir günü atlamışız, hangi gün bilmiyorum. Yani araştırsam belki bulunabilir ama çok yorardı cidden. O yüzden o günü hiç saymıyoruz. Belki de bizim hasta olduğumuz bir zamanda olan bir şey. Neyse, incelemeye gelirsek B D V'lerden biz bir ayda otuz üç M para kasmışız. Totalde on bir tane falan B D V kazanmışız. Tabii bu B D V'lerin hepsine giremiyorum. O yüzden bu şekilde. Yani gündüz falan giremediklerim var. Akşam da geldiğimde kaybetmişiz herhalde genellikle. Çünkü Durum onu gösteriyor. Onun haricinde Kaos'tan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane Kaos girmişiz. altmış altı M yüz K para kasmışız Kaos'tan da. Bu ay Draki'miz berbat geçti. iki, üç, dört, dört drop var Draki'den. Aldığımız dört dropta otuz bir M üç yüz K para bırakmış bize. F T'ye de giremedik biz bu ay. iki, üç F T. üç F T'den kastımız on beş dokuz on altı M. J R'miz de çok berbat. Ya anlayacağınız bizim şu anki bu tablo en kötü senaryo. Yani olabilecek en kötü senaryolardan birisi. Girdiğimiz J R'lerden üç, dört, beş, altı tane J R kazanarak iki yüz on sekiz M para kasmışız. Yani yirmi dokuz J R'nin üç, dört, beş bir de o gözden kaçırdığımız altı tanesine girmemişiz. altı tanesini kazanmışız. on iki tanesini full kaybetmişiz. Ona rağmen iki yüz on sekiz M para kasmışız. Ki ben sadece akşamlara giriyorum. Sabah hiç kalkıp girmiyorum. Onun haricinde Drakilerden de dört, altı, bir gün de oradan düş. yirmi üç gün Draki Box görevini yapmışız elli kill. Oradan da iki yüz altı buçuk M para kasmışız. Random'dan hiçbir drop yok. Draki'den hiçbir Draki Box drop'u yok. Attığımız farmlar, ufak tefek farmlar bir G B para bırakmış. Yani bir G B'lik farm atabilmişiz. iki, dört, beş, altı tane drop almışız M S'lerden. otuz üç buçuk M para bırakmış. Madenden yani kaç gün yaptık? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç gün maden yapmışız. otuz M para kasmışız. Etkinlik dediğimde şu Ultima etkinliği. Yani geldiği günden beri elimden geldiğince sabah akşam girmeye çalışıyorum. Bazen sabah girebiliyorum. Bazen sabah giremiyorum, akşam giriyorum. O şekilde yetmiş dört buçuk M para kasmışız. Bosslardan da adam akıllı drop alamadık bu ay. iki tane drop almışız. Oradan da bize yetmiş yedi M para gelmiş. Hepsini topladığımızda bize yirmi dokuz günde dokuz yüz yirmi beş M para bırakmış. Yani bu oyunu benim gibi işten gelip üç dört saat zevkini oynayan bir insan en kötü senaryoda dokuz dokuz buçuk G B para kasabiliyor. Ha, farmı düşsek biz buradan bir G B düşeceğiz. dört saat oynayacak olan arkadaş madenle uğraşmaz. Madene düşeceğiz. Boss belki boss'tan hiç drop alamayacak. E, boss'tan bir şey gelmeyecek. Boss'u düşeceğiz. M S'lere belki girmeyecek. Belki M S'lerde hiç şans olmayacak. Onu düşeceğiz. Farmı, madeni, boss'u, M S'yi falan düşünce altı yüz seksen dört M ekstra etkinliklerden para kasmışız. Benim için bu gerçekten en kötü senaryolardan birisi. Bakın Kaos bomboş. P T bomboş. Girememişiz hiç. Draki bomboş. Drop yok. elli kill random. Bir tane bile drop yok. Draki'den Superior Box. Bir tane bile drop yok. Boss'lardan bir ayda iki tane drop alabilmişiz. Gerçi bizim ekip sonradan toparlandı. Ekibi daha yeni yeni yedi sekiz kişiye çıkarttık bosslar için. İnşallah o da olacak. Yani durum bu şekilde. Bunları size göstermek istedim. Ee, bu ay tekrardan yapıyorum. Tekrardan bir Excel tablosu oluşturuyorum. İnşallah bu sefer durum daha farklı şekilde ilerleyecek. Daha fazla gelirimiz olacak diye umut ediyorum. Bakalım hayırlısı diyelim. Bir sonraki ay tekrardan hep birlikte inceleriz bu tabloyu. Ayrıyeten bir tablomuz daha var. Ben hemen ona bir geçiş yapayım. Bildiğiniz gibi seriye yüz on G B hedef koymuştum. Bu hedef şu şekildeydi. İtem üstüneydi. Dizmeye niyetlendiğimiz itemlerin fiyatı totalde yüz on G B tutuyordu. sekiz Smite Hammer, sekiz D S, Glass sıfır, Trial Set, artı bir yüzükler, artı iki küpe.
Lupus Hammer artı beş ve on G B'de nakit demiştim. Bu on G B'de karakteri dizdikten sonra işte on G B'lik farm man o şekilde ilerletip final bölümde de upgrade yapmak için totalde yüz on G B tutuyordu bunlar. Tabi bu itemlerin fiyatları düştü, arttı, bir şeyler oldu yani sürekli değişiyor fiyatlar. Eylül ayında mı ne yapmışız bu listeyi? Bizim Ekim sonunda itemlerimiz artı beş Black Tortoise kırk G B'ymiş. yedi Smite Hammer iki yüz otuz M'miş. Trial Bot iki yüz kırk M, Trial Pet iki G B, sekiz çitin kafalık yüz on M, sekiz çitin göğüslük yüz M, sekiz çitin donluk yüz yirmi M, Presleyenlikler elli M, Platinum Ring on M iki tanesi, Out Amulet of Goodness beş M. Bu bizim Ekim'deki itemlerimiz. Ekim ayında bizim eksik olan itemlerimiz de üç parça Trial, artı iki küpeler, artı bir yüzükler, Lupus Hammer ve on G B. Yani bizim Ekim ayındaki karakterimizin değeri elli bir nokta iki G B'ymiş. Bir önceki ay, geçtiğimiz ay Kasım ayında da bizim karakterin, itemlerin değerini şey yaptım tekrardan. Black Tortoise otuz G B'ye şu an teklif var bana. Pazarcı arkadaşlar da otuz altı G B'ye satıyormuş. Ben otuz beş G B yazdım direkt fiyatı. Çünkü dediğim gibi ben bu itemi düşüğe vermek istemiyorum. Ben bunu seri sonuna kadar kullanacağım. Gayet de memnunum itemden. Smite Hammer artı yedi olarak bakmadım çünkü biz bunu Rep dört yaptık. Artı sekizi on beş on altı G B'ye koyuluyor pazara. Ben bunu düz on G B olarak hesapladım. Yani şu hedef itemlerdeki sekiz Smite ve sekiz D S'yi Black Tortoise ve Rep beş Smite olarak kapattım. Onun haricinde Trial botumuz var. Trial bot ne kadarmış? iki yüz kırk M'miş, iki yüz yirmi M'e düşmüş. Trial Pet var iki G B. O ne kadarmış? iki G B'ymiş. Bunda hiç değişiklik olmamış. Trial göğüslük üç G B. Bizde yokmuş. Trial kolluk dört yüz kırk M. Glass Belt beş yüz yirmi M. Dual Press Earning'imiz var. Onlar altmış M. Yani bak elli M ile altmış M'e çıkmış. Yani yüzükler aynı, şey aynı. Nakit olarak da üç yüz seksen M paramız varmış. Totalde karakterimizin değeri altmış yedi G B'ye çıkmış. Bizim eksiklerimiz bir trial kafalık. Şu an parası mevcut. Bunu ekleyeceğim. Onun haricinde küpelerimiz, platinum ringlerimiz, Lupus Hammer artı beş ve on G B'de para. Yani şu an karakterimizin değeri altmış yedi G B. Tabii ki ben bu şu an bunu yapıyorum. Bu videoyu paylaşana kadar bir üç dört gün süremiz var. Belki bu altmış yedi G B'ye elli yedi G B'ye de düşebilir. kırk yedi G B'ye de düşebilir. seksen yedi G B'ye de çıkabilir. Her şey yani pazarın durumuna göre değişiyor, artıyor, azalıyor. Ama bizim dediğimiz gibi hedef itemimiz, kalan itemlerimiz bunlar. Ha, bazı arkadaşlar bir kişiden kar etmek için mi artık yapıyorlar bilmiyorum. Geliyor yani. Belki de şans eseri denk geliyor. Onu da bilmiyorum ama bizim hangi parçamız eksikti mesela triallerde özellikle. O itemin fiyatı artıyor. Bize lazım olmayan parçaların fiyatı düşüyor. Yani öyle değişik değişik şeyler oluyor. Şu üç item için aklımda fiyatlar var. O fiyatın çok çok üstüne düşerse almam abi. Sıkıntı değil. Para olarak tutarım. Para olarak yazarım buraya. Yani ben hedefimin zaten büyük bir çoğunluğunu tutturmuşum. Bir takıları artılamak kalmış şunun şurasında. Bir de Lupus Hammer. Gerekirse Lupus Hammer'ı da pazardan çekmem. O paranın hepsini çarka basar çıkartmaya çalışırım. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi fiyatlarda çok absürt bir artış görürsem çekmem abi pazardan, ne gerek var? Şu an her şey bu şekilde. Ya karakterimizde bir ay içinde yaklaşık on altı G B'lik bir artış olmuş. Tabi bu artışta şu çitinler mesela ben üç parça çitine üç yüz otuz M para vermişim. Ben bu çitinlerden bir buçuk iki G B'ye yakın kar ettim.
Onun haricinde upgrade'ler falan yaptık. Oradan da kar ettik. Hepsi birlikte toplamda bize on altı on yedi G B arası bir kar ettirmiş. Bunu da paylaştık. İnşallah bir sonraki ay bu tabloyu tekrardan paylaşacağım sizlerle. Neyse şimdi diyeceklerim bu kadar. Hadi pazarımızı tekrardan güncelleyip uyuyalım, bölümü kapatalım. Yeter artık, yoruldum. Beyler dün akşam en son pazardaydık hatırlarsanız. Excel tablosundan kayıt almıştık. Excel tablosundan kayıt alırken de pazardaki itemlerimiz ufaktan satılsın, sonra tekrardan kayıt alıp kapanış yaparız demiştim. O B S'te pencere değiştirdik Excel tablosunun kaydı için. Daha sonra tekrardan Knight'ın penceresini seçmemişiz. Yani kapanış yaptım ama yaptığım kapanış siyah ekran, ses var, görüntü yok. Ya bu da pek hoş durmadı açıkçası. Tekrardan kayıt almak istedim kapanış için. Pazarda itemlerimizin büyük bir çoğunluğu satıldı. iki yüz doksan iki M paramız var. Kalan itemlerimizi de sizlere gösterelim. Ondan sonra kapanışımızı yapalım. Şöyle bir Iron Impage'imiz kaldı. İki tane de old takımız var. Şu an aşırı bir lag var bende. Görüyorsunuz. Yani bir iki saniye falan lag var. Duruma bakacağım. B D V vakti hala lag devam ederse B D V falan girmeyeceğim. Gerçi bunlar yeni bölümün konusu. Oralara hiç girmeyelim biz. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Çarşamba günü yeni bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.